Oo Fatma, ne bu tesadüf.
Ben de aynı soruyu sana soracaktım. Pencereden seni gördüm. Top patlasa duymayacaksın. Nedir bu halin?
Kendim müziğe verdiğim için fark etmemişim. Kusura bakma.
Klasik Türk müziği mi? Türk halk müziği mi dinliyordun?
Hayır, onlar beni açmıyor. Ne varsa Avrupa'da, Batı'da var.
Olur mu öyle şey?
Baksana, gençlerin bir kısmı eğitim için, hatta iş için bile Batı'ya gidiyorlar. Gelecekten ben de endişe duyuyorum.
Evet, bunlar üzücü, acı şeyler de.
Hepimiz savruluyoruz bir tarafa. Umudunu yitiren nice genç beyinler ülkemizi terk ediyorlar. Benim gözüm de yurt dışında.
Sen ne diyorsun Ayşe? İnsan vatanını terk eder mi? Benim bildiğim Ayşe her şeye rağmen kendi ülkesini terk etmez. Ne oldu sana?
Mutlu, güzel bir gelecek için hayal bile kuramıyorum. Haberler içimi iyice karartıyor. Hırsızlıklar, cinayetler, çocuk ölümleri, çocuk mahkemeleri gibi gibi.
Bu konuda yerden göğe kadar haklısın ama bu gidişe dur diyebiliriz. Demeliyiz de ben derim ki ya bu deveyi güdeceğiz ya bu deveyi güdeceğiz ama asla bu vatanı terk etmeyeceğiz.
Terk etmeyelim. Terk etmeyelim de ama ben kafama koydum bir kere.
Bak Ayşe, annem anlatırdı. Köyümüzde Kör Hasan ve Topal Ali lakabında büyüklerimiz varmış.
Merak ettim Fatma. Neden kör ve topal demişler ki?
Anlatayım. İşte burası çok düşündürücü Ayşe. Hayalini kurduğumuz bu devletler vatan topraklarımızı işgal etmemişler miydi? Yakıp yakmamışlar mıydı?
Maalesef evet.
İşte bu işgale karşı dedelerimiz çetin bir mücadele verdiler. Açlık var, kıtlık var demediler. Yediden yetmişe herkes savaştı. Kan döktüler, can verdiler. Gazi ve şehit oldular.
Evet, benim büyük dedem de şehit olanlardanmış.
Savaş bu. Bazılarını gözlerini, bazıları ayaklarını kaybetmişler.
Çok duygulandım Fatma. Siz bunları anlatınca anneannemi hatırladım. O da benzer şeyler anlatmıştı. Bence tüm şehit ve gazilerimiz için Fatiha okumak gerekir. El Fatiha.
Bak Ayşe, dünyamızda katliamlar, işgaller, soykırımlar devam ediyor. Son bir yıl içerisinde on binlerce çocuk, on binlerce insan öldürdüler ve hala öldürüyorlar. Dünyanın gözü önünde bu işgal, bu katliam devam ederken Batı ülkelerin hepsi sessiz kaldılar. Güçleri var, isteselerdi bu zulmü hemen durdururlardı. Medeni olmak bu mu? İşte Batı'nın insanlık anlayışı.
Ay ne yapsam bilemiyorum ki. Kafam çok karıştı.
A Ahmet?
Merhaba Fatma. Hayır, hayırdır?
Okul arkadaşım Ahmet, arkadaşım Ayşe.
Merhaba.
Merhaba.
Ayşe de burada okuyor ama gelecekten çok umutsuz, oldukça karamsar. Bak Ayşe, Ahmet'in geleceğe dair çok güzel fikirleri, projeleri var. Ahmet'le tanışmaktan çok sevinçliyim. Tanışmasaydım ben de senin gibi umutsuz, karamsar olabilirdim. Ahmet benim yolumu aydınlattı, ufkumu açtı sağ olsun.
Çok merak ettim Fatma. Nasıl oldu bu iş?
Geçtiğimiz aylarda Ahmet beni bir partinin gençlik buluşmasına götürmüştü. Orada pırıl pırıl samimi gençlerle tanıştım. Onlarla tanıştıktan sonra sanki yeniden doğdum. Yaşama sevincim ve umudum arttı.
Fatma beni heyecanlandırdın. Neresi burası? Hangi parti?
Millet Partisi, Millet Partisi canım kardeşim.
Evet, Millet Partisi.
Partiden falan pek anlamam ama ne yalan söyleyeyim, bugüne kadar hiç duymadım Millet Partisi'ni.
Şimdi duydun işte. Duyanlar duymayanlara duyurmalı. Ahmet olmasaydı ben de duymayacaktım, bilmeyecektim. Sosyal medyadan da takip ediyorum artık. Sen de takip edebilirsin.
Hmm, olabilir.
Millet Partisi'nde kiminle tanıştıysam hepsi de samimi ve dürüst insanlar. Sürekli milletimizin meselelerini konuşuyorlar, projelerini anlatıyorlar.
Projeler mi?
Evet, projeler, projeler.
Partinizin projelerini merak etmeye başladım Ahmet. Biraz anlatır mısın?
Tabii ki, ne demek? Millet Partisi samimi, dürüst, çalışkan ve yetişmiş bir kadro tarafından kurulmuştur. Parolası önce insandır. Davası parti davası değildir. Davası hak ve millet davasıdır. Projesi Muhteşem Türkiye projesidir.
Muhteşem Türkiye mi?
Evet, evet, muhteşem Türkiye.
Evet, evet, muhteşem Türkiye.
Adı da pek güzelmiş.
Adı da güzel, kendi de güzel Ayşe.
Peki Muhteşem Türkiye başka neler olacak?
Eğitim sistemi sık sık değişmeyecek. Yapboz olmayacak. Öğrencilerimiz yetenekleri ve ilgi alanlarına göre yönlendirilecekler. Ağaç yaşken eğilir denmiş. Çocuklarımız küçük yaşlardan itibaren meslek eğitimi alacaklar. Neredeyse anaokulundan itibaren başlayan sınav işkencesini yaşamayacaklar.
İşte tam böyle olmalı. Kafamdakiyle uyuştu. Muhteşem Türkiye projenizde başka neler var?
Gençlerimiz kültürlü, sorumlu, meslek sahibi ve yapay zeka donanımlı bireyler olarak yetişecekler. Beyin göçü ve beyin sömürüsü olmayacak. Herkesin onurlu, bereketli bir işi, helal kazanç kapısı olacak.
Partinizin projelerini merak etmeye başladım Ahmet. Biraz anlatır mısın?
Tabii ki, ne demek? Millet Partisi samimi, dürüst, çalışkan ve yetişmiş bir kadro tarafından kurulmuştur. Parolası önce insandır. Davası parti davası değildir. Davası hak ve millet davasıdır. Projesi Muhteşem Türkiye projesidir.
Muhteşem Türkiye mi?
Evet, evet, muhteşem Türkiye.
Evet, evet, muhteşem Türkiye.
Adı da pek güzelmiş.
Adı da güzel, kendi de güzel Ayşe.
Peki Muhteşem Türkiye başka neler olacak?
Eğitim sistemi sık sık değişmeyecek. Yapboz olmayacak. Öğrencilerimiz yetenekleri ve ilgi alanlarına göre yönlendirilecekler. Ağaç yaşken eğilir denmiş. Çocuklarımız küçük yaşlardan itibaren meslek eğitimi alacaklar. Neredeyse anaokulundan itibaren başlayan sınav işkencesini yaşamayacaklar.
İşte tam böyle olmalı. Kafamdakiyle uyuştu. Muhteşem Türkiye projenizde başka neler var?
Gençlerimiz kültürlü, sorumlu, meslek sahibi ve yapay zeka donanımlı bireyler olarak yetişecekler. Beyin göçü ve beyin sömürüsü olmayacak. Herkesin onurlu, bereketli bir işi, helal kazanç kapısı olacak. Beyin gücü ve yeraltı, yerüstü kaynaklarımız harekete geçirilecek. Anadolu yeni çağdaş yatırımlar, fabrikalar ve üretim tesisleriyle donatılacak.
Bunlar da şahane. Çok güzel.
Ben çoktan inandım. İmkansız değil bunlar. Muhteşem Türkiye'de yurt dışına gitme hevesleri olmayacak. İstekleri de kalmayacak.
Bu güzel şeyleri duyunca duygulandım, heyecanlandım Ahmet.
Devamı var daha Ayşe. Mahallelerde, sokaklarda, parklarda, okul önlerinde uyuşturucu çeteleri de olmayacak. Güvenlik endişeleri kalmayacak. Baba devletin marifetiyle tam bir güvenlik ağı oluşacak. Analar, babalar, ebeler, dedeler okul önlerinde nöbet tutma telaşı yaşamayacaklar. Muhteşem Türkiye'de vatan toprakları, araziler asla yabancıya satılmayacak.
Zenginliklerimizi, madenlerimizi yabancılar işletmeyecek. Muhteşem Türkiye'de yürekler, beyinler inançsız, sofralar ekmeksiz, hastalar ilgisiz ve ilaçsız yaşamayacaklar. Çocuklar sevgisiz, büyükler saygısız, gençler ilgisiz yaşamayacak. Muhteşem Türkiye'de analar, babalar, yetimler, özel insanlar, hastalar ağlamayacak. Ormanlar, meralar, denizler, topraklar ve akarsular ağlamayacak. Mafyalar, çeteler, magandalar, ırz ve namus simsarları olmayacak.
Gerçekten şok oldum Ahmet, Fatma. Çok iddialı fikirler, muhteşem projeler. Bunları herkese ulaştırmak lazım.
Tabii ki ulaştırmak lazım. Hem de vakit kaybetmeden, en hızlı şekilde.
Ayşe, takdir ve kabul edersiniz ki muhteşem Türkiye projelerimizin hayata geçirilmesi için Millet Partisi'nin iktidar olması şarttır. Buna aciliyet ve mecburiyet vardır.
Ben de biraz ikna oldum ama zor değil mi? Başarabilecek miyiz acaba?
Zor ama imkansız değil Ayşe. Mücadele, hem de birlikte mücadele. Gücümüzün yettiği kadar Millet Partisi'ni anlatacağız. Bıkmadan, usanmadan, yorulmadan davamızı anlatacağız. Her gün üye sayımızı çoğaltarak güçleneceğiz. İnanıyoruz, başaracağız. Allah'ın yardımıyla başaracağız Ayşe. Yaşasın muhteşem Türkiye, yaşasın Millet Partisi.
Muhteşem Türkiye sevdalarına helal olsun. Muhteşem Türkiye sevdalarına selam olsun. Selam olsun.
Tekrar soruyorum. Gerçekten başarabilecek miyiz?
Başardınız bile.
Başardık mı?
Tabii ki başardınız. Çünkü önce gönülleri fethetmektir. Yunus gibi, Şeyh Edebali ve benzerleri gibi.
Çok teşekkür ederim. Benim de gönlümü kazandınız. Gönlümü fethettiniz.
Bir derdi olanlar, derdi Türkiye olanlar.
Derdi büyük Türk milleti olanlar. Derdi egemen millet olanlar.
Derdi egemen devlet olanlar. Derdi ay yıldızlı ay bayrak olanlar.
Derdi bayrak inmez, vatan parçalanmaz diyenler. Derdi benim haklarımı savunacak bir parti arıyorum diyenler.
Derdi muhteşem Türkiye olanlar. Millet Partisi size elini uzatıyor.
Evlat, evlatların sana koşuyor.
Günaydın.
Millet Partisi size gönlünü açıyor.
Gözünüz aydın Türkiye. Millet Partisi size elini uzatıyor.
Millet Partisi size elini uzatıyor.